Arkadaşlar bana geçen bayağı bir yoğun mesaj geldi. Bir mevzu var. Bununla alakalı konuşmamız icap ediyor. Bu Fox TV, zaten çok şaşırmıyorum. Fox TV'de Kızıl Goncalar diye bir dizi başlıyormuş. Kızıl Goncalar. Dizinin fragmanını atmışlar. Çoğu kişi de beni etiketlemiş orada. Bir bakayım dedim, nedir bu? Dizinin fragmanında ahi evren, yani ahileri hedef alan bir fragman yapmışlar. Özcan Deniz başrolde oynuyor. Dizinin fragmanındaki sözleri aynen not aldım arkadaşlar. İyi dinleyin. Bakın İslam'la olan savaşlarına bakın arkadaşlar. Diyor ki görev yaptığım yerdeki tarikat ahiler. Onlardan diyor birine denk geldim. Öteki cevap veriyor. Diyor ki dikkat et. Çok muallim görünürler ama çok tehlikelidirler. Bak bak ahilere diyor. Onlardan birine denk geldim. Onlar uzak dur, çok tehlikeli. Bak tarikatlara ne yapıyorlar arkadaşlar? Tarikatlara, cemaatlere saldırı diziler adı altında yapıyorlar şu anda. Ben bunu araştırdım biraz. Dedim bakayım sağda solda kim ne konuşuyor. YouTube'da birisi filmin yönetmenine ulaşmış. Çok tepki gelince. O da demiş ki aslında biz diyor böyle bir şey yapmadık ama diyor farklı anlaşıldı. Biz diyor o bölümü diziden fragmandan çıkardık. Siz zaten mesajı verdiniz. Evet. Siz zaten mesajı verdiniz. İslam'a olan savaşınızı, tarikatlarla olan savaşınızı, cemaatlerle olan savaşınızı her yerde belli ediyorsunuz. Zaten farkındasınız arkadaşlar. Bu son dönemlerde İslami dizi furyası başladı. Tabii. Baklar ekmek var. Ya benim anlamadığım şey şu. Adamlar bak dizi yapmışlar. Ömer diye bir dizi var. Resmen İslam'a saldırı. Ama bakıyorsun namazlı abdestli adamlar izliyor. Niye izliyor? İmam var, müezzin var. Lan müezzin mahallenin karşısında tecavüz konuşma şimdi. Fragman bu. Ben izlemedim, ne bileceğim. Gördüm, şeyine baktım, araştırmasını yaptım. Konusu ne? İmamın kızı mahalledeki dul karıya aşık oluyor, tecavüz ediyor. Gece beraber yatıyorlar. Tam mealci kafası. Ya arkadaşım fikir babası Emre Dorman'mış. Emre Dorman, ayet hadis inkarcısı. Ömer dizisi, Belanı, Kızılcık Şerbeti. Tam İslam düşmanı. Tam tesettür düşmanı. Bak habire İslami diziler yapmaya başladılar. Bir bak aa tesettürlü bayanlar. Millet diyor aa ne güzel diyor tesettürlü bayanlar. Lan tesettür, adamlar tesettürü yere gömüyor. İslam'a hakaret ediyor. He şimdi bu çıktı işte. Kızıl Goncalar mı ne şeyse. Arkadaşlar bir de Netflix'te bir tane film mi dizi mi çıkmış? Yaratılan. Yaratılan. Pardon, kim kimi yaratıyor? Hayırdır? Neymiş konusu? Bir tane bilmem ne varmış da rahatsızın biri varmış. İşte kafaya takmış, ölümsüzlüğü bulacakmış. Deneyecek adam bulamamış. Birini bulmuş, denemiş. Aa adam ölmüş, sonra bakmış. Aa adam dirildi. Ölüyor, diriliyor, bilmem ne olur adam sözde çakma bilim adamı. Kafayı yiyor, contayı yakmış. Biraz ara şeyine baktım. Adam filmin adını yarattı. Sözde o adam onu yaratmış. Ya arkadaşım. Ya bunlar işte ondan sonra diyorlar ki ya diyor yaratmak kelimesinde ne var diyor. Haşa ve kella. Ya saçma sapan işler yapmayın ya. Yaratmak kime mahsus? Allah Celle Celaluhu. Ben işte diyor pozisyon yaratmış. Bunu da kullanmayacaksın.
Sen diyor o anlamda demiyorsun. Kardeşim konuşmayacaksın. Ben sana söylüyorum. Bunun fetvası bu. Pozisyon yaratmış. İşte bilmem ne yaratmayın diyor. Kullanma. Konuşma. Biz niye kullanmıyoruz? Biz hayatımızda böyle bir kelime yok. Hani insanlar için. Yaradan Allah diyoruz Celle Celaluhu. Peki biz niye hayatımızda bu kelimeleri kullanmıyoruz? Biz nasıl yaşayabiliyoruz? Bu adamlar artık bu kelimeleri kullanmadan yaşayamayacak hale gelmişler. Neyse mevzu şu. Bu adamların derdi sözde tarikatları, cemaatleri kötülemek için yapılan dizi arkadaşlar. Film ya fragmanına baktım. Yok dergahta işte sözde zikir yapıyorlar. İşte sözde halka yapıyorlar. Dümenden işte. Millet diyecek işte bak işte dizi çok güzel. İşte tarikatların, cemaatlerin gerçek yüzünü ortaya çıkaran bir dizi diye birilerine malzeme çıkacak. Eski, neredeydi orası? Kırklareli miydi? Kırıkkale miydi? Neyse o bölgede bir yer. Oranın halkı işte ayaklanmış işte Ahi Evran'a saygısızlık diye. Siz nasıl ahilere bilmem laf edersiniz diye. Oranın yöresinin halkı ayaklandığı için işte filmin yönetmeni geri vites yaptı gibi bir şeyler. Tepki gelince, peki tepki gelmese bunlar devam edecek mi arkadaşlar? Edecek. Hatta fazlasını yapacak. Tabii Ömer dizisiyle başladı. Bilmem ne zaten bu söylüyorum bu tarihi diziler var. Sözde İslami tarihi diziler. Onların çoğunda bozukluk var. Kadınlar erkekler yan yana iç içe hep beraber. Arkadaşım İslamiyet'te böyle bir şey. İslamiyet o tarihte böyle bir şey gözükmemiş ki. Ya Muhteşem Yüzyıl denen bir dizi çıktı bu ülkede. Ya Kanuni Sultan Süleyman Hazretleri Rabbim şefaatini eylesin amin. Amin. Ya adam 40 sene at üstünden inmedi 40 sene ya. Ya dizide haşa ve kella adamı karıdan başka bir şeyle göstermiyorlar. Tövbe estağfurullah ya. Sarayı kerhaneye çevirmişler. Arkadaşım bak ben 3 kere hareme girdim Topkapı Sarayı'nda 3 kere. Araştırdım, soruşturdum. Padişah diyor annesinin odasına girene kadar 5 kapı geçiyor diyor be, 5 kapı. Ne konuşuyorsun sen? Erkeklerin diyor kadınları görmesi imkanı yok. Gittim yerinde gördüm. İnanmadığım için değil. Ben gezmeyi tarihi yerleri severim o yüzden gittim. Haremde kapı var, aracı var, bilmem var, harem ağası var. İşte böyle bir tezgah var. Aşhanede, yemekhanede yemek hazırlanıyor, tepside getiriyorlar. Orada tezgah var arkadaşlar, gidin görün. Yemek tezgahın üzerine bırakılır. Orada görevler alır, orada dağıtır. Ama bunlara bakarsan oho! Kanuni Sultan Süleyman Rabbim şefaatine nail etsin amin. Ya nereyi fethettiler? Bir yere fethettiler, döndüler baktılar halk. Bütün halk sokağa çıkmış. Padişahı karşılamaya sokağa çıkmış bütün halk. Kanuni Sultan Süleyman Hazretleri diyor ki şehre girmiyoruz. Burada çadır kuruyor. Bak çadır kuruyor. Diyor ki ben diyor burada kalacağım gece. Nefsini yenmek için ya. Halk beni görüp karşılamasın diye. Bak arkadaşım bunlar böyle insanlar. Ama baktığın zaman Osmanlı şöyle, Osmanlı karı... Haşa ve kella. Geçen biri, neyse ağzımı bozmak istemiyorum ama biri bir yazı paylaşmış bir yerde. Osmanlı'nın diyor çoğu bilmem LPG'ci. Neler neler. Padişahlara ne laflar işte. Ya konuşamıyorum işte bu namussuzlar kanalı kapatıyorlar. Konuşamıyorum düşün yani. Öyle hale getirdiler ki bizi. Bunları daha dillendiremiyoruz. O hale getirdiler. Ama Osmanlı'yı onlardanmış gibi gösteriyorlar. Adamlar işini yapıyor kardeşim. Ama biz beceremiyoruz. Biz beceremiyoruz. Yaptığımız tek şey arkadan mehter, ver mehteri gönder gitsin. Ver mehteri. Bir araştır, bir soruştur. Bak Abdülhamit Han Hazretleri Rabbim şefaatini aleyhisselam. Amin. Alaeddin Efendi Hazretleri ne diyor? Evliya diyor, veli diyor. Zamanın velisi diyor. Sultan Abdülhamit'e. 30 sene şu Osmanlı'yı batmaktan kurtardı ya. Ama baktığı zaman yok işte içki içerdi de piyano çalmadan duramazdı da. Ya gidin be.
Çanakkale Boğaz'a o tabyaları kurmasaydı, o topları, o düzenekleri kurmasaydı ne olacaktı? Daha savaş olmadan önce düşünün ya. Daha Birinci Dünya Savaşı olmadan önce, Çanakkale Savaşı yaşanmadan önce Boğaz'a o tabyaları kuruyor. Topları, tüfekleri diziyor oraya. Hem de öyle bir intizam ediyor ki ona, o toplara, o düzeni koymasını kim söylüyor? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Çanakkale Savaşı'nda mayınları kim döşettirdi? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Sen ne konuşuyorsun? Ama bakarsan Osmanlı şöyle, bilmem Fatih şöyle, tövbe haşa ve kella, Kanuni böyle, Abdülhamit böyle, tövbe estağfurullah. Öyle diziler yaptılar ki arkadaşlar insanları Müslümanlıktan, İslam'dan soğuttular. He başardılar mı? Adamlar başardı. Peki biz Müslüman olarak ne yaptık? Hiçbir şey beceremedik, hiçbir şey başaramadık arkadaşlar. Ben açık konuşuyorum. Adamlar İslam'ı gömmek için diziler yapıyor. Dizinin senaristi bilmem ne baş danışmanı ayet hadis inkarcıları. Baktığın zaman filmin konusu ne? Adam kızının arkadaşına aşık oluyor. Kızının arkadaşına aşık oluyor. Dizinin fikir danışmanı kim? Senai Demirci. Ayet hadis inkarcısı. Bir numaralı ehl-i sünnet düşmanı. Ya neler var neler hiç haberimiz yok. Araştırmıyoruz, anca izliyoruz. Ağzımızı açıp izliyoruz. Dikkat edin arkadaşım. Bu Fox'taki Kızıl Goncalar dizisi, Star'daki Ömer dizisi, Show'daki Kızıl Şerbeti, bilmem ne Netflix, Netflix, ne ararsan var. Bütün pislikler dolmuş. İslam adı altında İslam'ı kötülüyor. Haberiniz olsun. Rabbim uzak eylesin abi.